Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi ve ilişkinizi etkileyen üçüncü kişiler, üçüncü durumlar hangi aşamada bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Her açılımda şifa enerjisini arttırabilmek adına his yüklemesi yapıyoruz. Kanalıma abone olup alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarım, bu videoyu beğenip yorumlara evet yazarak enerjiyi de mühürleyebilirsiniz. Bugünkü his yüklememiz negatif enerjilere geçirmez olmanın mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Hayatınızın her bir alanına, her bir hücrenize ve dört inanç seviyenizin her birine niyet aldığınız andan itibaren yüklemesi yapılacak. Kartları hazırlayıp hemen geliyorum. Evet, kartlar hazır. Bütün hayrın olsun. Hemen başlayalım. Öncelikle aralarında şu an ne oluyor? Buna bakalım. Yalan. Kupa şövalyesi, yalan, deste ve nedamet kartı geldi. Güç kartıyla beraber. Şimdi güç kartı içsel uyumdan bahseder. Böyle dramatik arkadaşlıklardan, ilişkilerden, sonu hazin sıkıntılarla biten durumlardan bahseder. Ve kişilerin aslında kendi iç dünyalarındaki o negatif tarafla yüzleşip buradaki örneğin ego gibi duyguları kontrol altına alabilmeyi, kontrol altına aldığında pozitifte kullanmayı başardığında elde edeceği gücün farkına varmayı anlatır bize. Aralarındaki şu anki enerji ne, aralarında ne oluyor dediğimizde biraz pişmanlık enerjilerinin fazlasıyla olduğunu söyleyebiliriz. Maskeli durumların içerisindeler. Birbirlerine karşı çok da dürüst olmadıkları bir sürecin içerisinde görünüyorlar. Kupa Şövalyesi bize sakin, huzurlu süreçlerden bahseder. Böyle düş kurmaktan, duygularla, hayallerle yaşamaktan bahseder. Burada en çok hissettiğim şey Genel olarak birbirlerine dürüst olmadıkları, birbirleriyle aslında savaştıkları ama bu savaşı yaparken de çok da böyle adil olmadan, yani sakiniz, huzurluyuz, arada sıkıntı yok enerjileri yayıyor olabilirler. Ama buradaki asıl durum o maskenin altında pişmanlığın, sıkıntılı durumların, aslında o huzurun olma durumunun ya da huzur, sakin sürecin olma durumunun birazcık böyle zaman kazanma isteğiyle olduğunu, nedeniyle yapıldığını söyleyebiliriz. Yani şu an biraz sessiz, sakin durumdalar. Çok iyi görünüyor olabilir dışarıdan bakıldığında durum ama pişmanlık enerjisinin yüksek olduğu ve maskelerinin takıldığı, ne kadar sakin, iyi, huzurlu bir ortam varmış gibi görünse de aslında sadece zaman kazanmak adına bazı oyunların içerisinde olduklarını söyleyebiliriz. Bu durumun sebebi ne? Buna bakalım. Pişman olma kartı tekrar geldi. Ödün, pişman olma ve Kılıç Kralı. Kılıç Kralı da yanlış davranışların farkına varmaktan bahseder. Uyanışlarla dolu bir dönemden bahseder. Özellikle şöyle söyleyebilirim. Ciddi bir pişmanlık enerjisi var. Burada iki durum olarak aktaralım. Şimdi birinci durum şöyle. Arada sevgi olduğunu düşünerek kendinden çok fazla ödün vermiş biri olabilir bu ilişki içerisinde. Bu üçlü ilişkinin içerisindeki üçüncü kişiyle aklınızdaki kişinin arasındaki durumda. Ya da yani burada bir sevgi durumundan kaynaklı da ödün verilmiş olabilir. Sevgiden, saygıdan. Ya da burada başkaları için kendi sevdiği tarafı geride bırakıp, sevdiği kişiyi belki yarı yolda bırakıp başka yollara geçmiş olan bir kişi olabilir. Ve bunun pişmanlığını da şu an fazlasıyla yaşayan, yaptığı yanlışın fazlasıyla farkında olan bir kişi var. Bu sebepten aslında şu an sessiz sakin gibi görünse de aslında ciddi bir pişmanlığın olduğu ve bu pişmanlıkla beraber şu an maskeli huzur ortamı, maske takılarak yalanlarla huzur ortamı varmış gibi görünse de aslında böyle bir ortamın olmadığını, daha çok alınan kararın ya da yapılan durumların pişmanlığını yaşayan bir tarafın olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı amacı ne? Buna bakalım. Doğru karar. Doğru kararlar almak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Yeni bir başlangıç yapma isteği içerisinde ama burada yapacağı başlangıçla etrafındaki birçok kişiyi kaybedecek olabilir. Maddi manevi kayıplara uğrayacak olabilir. O yüzden buradaki Doğru karar alarak yeni bir başlangıç yapmayı, yalnızlığı seçen bir aklınızdaki kişi olacak. Ama burada daha böyle güvenilir bir şekilde, güvenli bir şekilde bu alandan çıkmak istiyor. Yani aslında üçüncü kişiyle arasındaki durumu bitirmek istiyor. Doğru kararı alarak, doğru adımlar atarak, iki tarafında kendi yalnızlığı, yani aradaki durum her neyse, ister aile olsun, ister iş ya da partner durumu olsun, yolları ayırma durumunun olduğunu ama bu yolu ayırırken de daha güvenilir enerjilerle, yani kendi güvenceye alarak bu işin içerisinden çıkmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Üçüncü kişinin aklınızdaki kişiyle ilgili amacı ne? Hırs, kupa yedilisi, tilki ve mutluluk. Şimdi burada aklınızdaki kişiyle arasındaki durumla ilgili ciddi bir hırs yaptığı süreçte olduğunu söyleyebilirim. Aklınızdaki kişiyle olan ilişkisinden birçok kazancı olabilir bu kişinin. Onun hayatına bolluğu, bereketi getiren bir durumu olabilir. Ya da hayatındaki seçeneklerden onun için mutluluğu elde edebileceği en büyük potansiyel olarak aklınızdaki kişiyi görüyor olabilir. Buradaki amacına dediğimizde burada kurnazlık yaparak ki hırs duygusunun da beslemesiyle beraber mutlu olabilmek adına farklı seçenekler de aklınızdaki kişinin önüne seriyor olabilir. Nasıl? Mesela çok merhametli biridir, merhametini kullanıyor olabilir. Maddi korkuları vardır aklınızdaki kişinin, maddi korkularla onu sınıyordur vesaire vesaire. Burada aklınızdaki kişinin daha çok üçüncü kişiyle aklınızdaki kişinin ilişkisi içerisinde, üçüncü kişinin aklınızdaki kişiyle ilgili amacı onu mutlu edeceğini düşünüyor ve hırs yaptı, kurnazca davranmaya çalıştı ve elinden kaybetmemek istediği bir süreçte olduğunu söyleyebilirim. Amacının kaybetmemek olduğunu söyleyebilirim. Umarım anlatabilmişimdir. Böyle deyince arkadaşlarım kızıyor biliyorum, özür dilerim ama bazen anlatamamışım gibi hissediyorum. Şimdi aralarındaki duygusal olarak ortak enerji ne? Bunu soralım. Aşıklar kartı, feza ve boşlukta hissetme, dare ve zaman geldi. Şimdi burada şöyle söyleyebilirim. Aslında bu ilişkinin başında ciddi bir ortaklıkla başlamış olabilir. Şimdi finansal bir ortaklıkla başlamış olabilir bu ilişki. Ama bunun yanı sıra konuşamadım. Aşıklar kartı ile beraber ilk etapta aşk duygusunun çok ön planda olduğu bir durum olabilir. Yani birbirlerine aşık olduklarını düşünmüş olabilirler partner için dinleyen arkadaşlarım. Partner için dinlemiyorsanız, aile için dinliyorsanız da ciddi bir bağın olduğu, ortaklığın, bağın olduğunu söyleyebiliriz. Burada aslında böyle gibi görünen ama daha çok Dare kartı geldiği için, şimdi Dare sürekli takip eden arkadaşlar bilir. Dare kartı geldiğinde hemen söylerim. Maddi ve manevi olarak destek olmaman gereken durumlar olabilir. Bunu unutma diye. Ve bu noktada sanki bu ilişkinin içerisinde bir taraf gerçekten böyle Aşık olunduğunu düşünüyorken diğer taraf aşıkmış gibi yapan bir enerjinin içerisinde olabilir. Kendini boşlukta hissettiği bir süreçte karşılaşmış olabilirler. Böyle hani ilişkim olsun da yani çok da önemli değil dediği, belki maddi bir kazancı, belki ruhsal olarak farklı bir duygusunu tatmin eden bir durum olabilir. Ya da genel olarak yaşadığı şeylerle ilgili bir arkadaşım yorumlara yazmıştı, yara bandı gibi beni kullandı diye. O geldi aklıma. Belki de yaralarını saracak bir kişi olarak zaman kazanabilmek, o yaralarının iyileşmesini, daha hızlı iyileşmesi için yara bandı gibi görülen bir durum olabilir. Burada ama baktığımızda ortak enerji sanki çok büyük bir aşk var gibi görünse de taraflardan birinin aslında aşktan çok daha çok kendi çıkarları için böyleymiş gibi yaptığı bir durum olduğunu söyleyebilirim. Şimdi aklınızdaki kişiyle sizin ilişkiniz hangi durumda, buna bakalım. Sizin farkında olmadığınız yorgun hissetme, tattaret, kontrol ve tılsım ikilisi geldi. Ciddi bir denge kaybı içerisinde olabilirsiniz. Duygusal iniş çıkışlarının çok fazla olduğu bir süreç olabilir. Kendinizi, düşüncelerinizi kontrol edemediğiniz, bu ilişkide birbirinize karşı bu duygusal dengesizlik, dengeye gelememe durumu, belki öfke, kızgınlık durumu birbirinizi ciddi şekilde yıpratmış olabilir. Tattaret olarak, Tattaret birazcık böyle mantık çalıştıran biridir. Partnerinin böyle işini ve parasını önemseyen enerjilerde olan biridir. Bazen de Tattaret böyle masum enerjileri de yansıtıyor olabilir. Yani ya ben evlilik istiyorum, düzgün bir hayat istiyorum, düzgün bir yuvam olsun istiyorum enerjileri de aktarır bize. Ve buradaki anlamına baktığımızda buradaki hissettirdiği daha çok aslında bu ilişkiden çok umut, evlilik ya da güzel enerjilerin olması umut edilmiş ama yaşanılan şu anki sıkıntılı durum ciddi bir denge kaybı. Duygularda inişler çıkışlar, ne yapılacağını bilememek, ikilemlerin fazlasıyla arttığı bir süreç oluşturmuş ve artık düşünceler de kontrolden çıktığı bir süreç gibi görünüyor ve burada bu büyük ihtimalle siz olabilirsiniz. Yorgun düşme durumu var. Neyden yorgun düşme? Düşüncelerden, negatif düşüncelerden, korkulardan, beklemekten belki de ciddi şekilde yorgun düşünülen bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Burada biraz ciddi bir denge kaybı var. Yorgun enerjiler bu durumun içerisinde ikinizin de üzerinde fazlasıyla baskı oluşturuyor. Yakın gelecekte üçlü durumla ilgili ne olacak dediğimizde İsfahan maddi telaşeler geldi. İhtiras ve Kupa Kralı geldi. Şimdi İsfahan aynı hataları yapmaktan vazgeçler bize. Burada şöyle bir şey var. Kupa Kralı karşıdaki kişinin artık duygularını, arzularını anlama döneminden bahseder. Duygularını anlatabilme döneminden bahseder ve içe dönme, bilinçaltını fark etme döneminden bahseder. Burada şöyle söyleyebilirim. Üçlü ilişkinin içerisinde yakın gelecekte taraflardan biri, yani şöyle gerçekten aşık olduğunu düşünen taraf da olabilir ya da ya bu illa aşk gibi olmasına da gerek yok. Tutku, şehvet hissediyorsa eğer, yani bu enerjilerin yüksek olduğu tarafın bu duyguları kullanma isteği olabilir. Ya da bir taraf bunu yaparken diğer tarafta maddi telaşelerden dolayı, maddi kaygılardan dolayı bu ilişkiyi idare etme aşamasında olabilir. Yani genel olarak baktığımızda ama ortak enerji olarak daha çok böyle içsel dünyaya döndükleri, kendilerini değerlendirdikleri, belki duygu olmasa da ama tutku ya da farklı enerjilerin aktif olduğu bir süreç olacak gibi görünüyor. Ama burada aynı döngüden geçecekler. İsfahan aynı hataları yapmaktan vazgeçtiler. Aynı hataların yapılması devam edecek. Örneğin aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi bırakamama sebebi duruma maddi bir korkuysa bu korkudan dolayı adım atamayacak. Burada genele baktığımızda aslında istemediği bir ilişkinin içerisinde gibi görünüyor ama maddi dünyasında takılı kaldığı için buradaki sınavını daha verememiş ve yani yakın gelecek enerjisinde de veremeyecek gibi birçoğu için en azından görünüyor. Yakın gelecekte daha bu enerjiyi devam ettirmek daha kolay gelecek. Bazı şeyleri yapabilirim enerjisine geçmek bazıları için daha zor olacak. Tabii ki herkese uymayacaktır kolektif bir açılım. Bazıları için bu enerjiden çıkmak daha kolay olabilir. Daha öncesinde bu enerjiler yaşanmış ve artık daha hızlı bir şekilde toparlanma ve maddi dünyasından uzaklaşma durumunun içerisine geçmiş olanlar da tabii ki olacaktır. Siz de uyduğu şekilde alın. Kolektif açılım hepsine uyumlanamazsınız. Sizinle uyumlanan tarafları alın. Hoşunuza gitmeyenleri sisteme sevgiyle iade edin. Üçlü ilişkilerle ilgili mümkün olduğunca şunu hatırlatacağım. Kendinize sürekli şunu sorun. Neden bir üçlü ilişkinin içerisindeyim? İster aile olsun, ister partner olsun, ister iş olsun. İlişkinin bir üst seviyeye geçmesini engelleyen bir durum varsa orada ilişkinin devam etmesi, uzun soluklu ilişki isteği ya da evlilikle ilgili gerçekten isteyip istememe durumlarını ya da ön yargılarınızı, bilinçaltı kodlamalarınızı değerlendirmenizde çok büyük fayda var.
Burada bilinçli olarak böyle bir şeyin içerisinde zaten olmak istemiyorum ben diyor olabilirsiniz ki diyorsunuzdur. Ama bilinçaltındaki kodlamanız önemli. Sizin hayatınızdaki en büyük frekansı o oluşturuyor çünkü. Bunun yanı sıra şunu söyleyebilirsiniz. Paylaşmadığım, paylaşılmadığım ilişkiyi yaşıyorum diyebilirsiniz. Bu da çok böyle şey geliyor ama çok güzel bir cümledir. Paylaşmadığım ve paylaşılmadığım çok değerlidir. Lütfen bu kalıbı kullanın. Dualarınıza, isteklerinize bunu ekleyin. Özellikle bu durumu yaşayan arkadaşlarım. Size uyanları aldım, kabul ettim deyin lütfen. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.